Balgat'ta küçük, şirin bir park. Bakın, yemyeşil. Her yeri görebileceğiniz kadar mesafede. Çok büyük bir şey değil. Ama bakın yürüyüş parkları var. Burada yürüyen insanlar var. Ağaçlar karma ağaç, tek tür değil. İşte e, yaprak döken ağaçlar da var. Çamlar, ladinler de var. Şehir arasında böyle yerler tabii insanlar için bir nefes alma, bir rahatlama, bir hareket etme alanı oluyor. Bunların her yere yapılmasında ben fayda görüyorum. Bir de böyle binalar var. Bu binalar e, tabii idari bina herhalde, belediye yapmış. Yani bunların bir köşesi bir çay ocağı yapılabilir. Buranın bir görevlisi var. Buranın masrafını da çıkartır yani kiraya falan verilirse. Bunu düşünmekte fayda var.